İyi akşamlar.
Merhaba Esrarengiz. Selamlar, sevgiler.
Me- Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Ben görüntümü açabilirim. Sakıncası yok.
Tabii tabii açabilirsin. Zaten fazla çok takipçim var. Oo, süper. Görüntü de geldi. O zaman ben de bari kendime doğru çevireyim de burası çok karanlık ya.
Aynen. Sizin orası biraz karanlık da ama yine de iyi İsmail abi.
Evet, o karşı karanlık ama işte ben de kendime doğru dur bakayım nasıl yapacağım. Buradan biraz.
Çiz-
Ah,
Sizin şarkılarınızı çok dinliyoruz gençliğimizden beri. Hatta bir şarkınız var, onu ben çok seviyorum.
evet.
Gitme Gülüm diye.
Ha, gitme gülüm gitme. Gitme gülüm gitme.
Çok pişman olursun.
Çok pişman olursun.
Aynen.
Düşersin kötüye. Beni çok ararsın.
Aynen.
Güzel, eksik olma. Yurtseven kardeşlerle okumuştuk. Evet.
Evet.
Esrarengiz'in sayfasına baktım ben, videolarına. Ya videoların hepsi birbirinden eğlenceliymiş ya.
Aynen abi.
Evet. Vallahi güzel. Güzel.
Bir tane sizin de var, hatta bir şarkınız var, onu yaptım.
Zaten evet.
Benim yarim ondan ayrılmış. Tıpış tıpış yine bana geliyor.
Benim yarim ondan ayrılmış. Bak tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüne kandım. Verdiğim sözü sattım. Nereden katılıyorsun?
Kütahya abi.
Kütahya'ya buradan selamlar. Peki ismin ne? Gerçek ismin pasaportta öyle mi yazıyorsun? Esra e, Rengiz.
Yok, Esrarengiz değil de gerçek ismim İnci.
İnci. Peki.
Evet.
Güzel, güzel isim. Esrarengiz diye adlandırmışsın TikTok'ta. Eğlenceli videolar var. Zaten TikTok'u bu yüzden kullanıyoruz değil mi? Biraz stres atmak için, eğlenmek için.
Evet, aynen yani. Evet.
Ve bunu da bize çok görüyorlarsa yeter deriz yani.
Evet.
Ne oluyor yani? Zaten e, dünyada problemler var değil mi? Şöyle bir on beş saniyelik videoyla da ne kadar güzel.
Evet ya, iyi oluyor.
İnsanlar eğlenebiliyorsa. Peki.
Ya zaten benim bir iki videom var, çok tutuldu. Bayağı bir beğeni de aldı.
Aha, belli o zaten kaç dört beş bine yakın takipçim var.
Aynen.
Ha, güzel güzel. Peki var mı sormak istediğin soru veya söylemek istediğin bir şey veya istersen bak yarışma yarış yarışmada yapabiliriz.
P K atabiliriz, sakıncası yok.
P K değil de başka bir yarışma. O da şöyle.
Tamam.
Bunu herkes yapmıyor.
Siz bilirsiniz.
Çok eskiden T R T kanalında yaparlardı. Evet hayır yarışması.
Anladım abi. Dün seyretmiştim.
Öyle mi? Aa, o zaman o zaman çalışmışsın da gelmişsindir.
Evet.
<laughs> Bir de böyle.
Olabilir.
Hazır mıyız? Yapalım mı?
Hazırım. Yapalım.
Tamam dur. Ben o zaman şöyle yapayım. Ya şurada ışık problemi var ya. Tamam. Başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Hazırım.
Peki. Dur ya ben ya ben de heyecan yaptım ha. Birden dur. Ne oluyor bana?
Ben de biraz heyecanlandım aynen.
Ay, tamam. Sorum geliyor. Sence İsmail Y K kaç yaşında? elli dört deme sakın ha.
Yok demem. Ama tahminim kırkın üstü yani.
Evet ama tam, tam doğru sayıyı söyle.
kırk dört diyeyim.
Helal olsun sana. Nereden bildin ya? Vallahi helal olsun sana. Sen gerçekten takipçimizmişsin. Tabii.
Sağ olun.
Uzun zaman, uzun seneler oldu değil mi? Kaç sene geçti aradan? Yurtseven kardeşler olarak ooo bayağı seneler geçti ama ben
Çok geçti ya. Bayağı bir geçti. İlk parçalarınızı çok aşırı dinledim yani ben.
evet Canın Çıksın İnsafsız vardı. Hatırlar mısın onu?
Hatırlarım.
E, biliyor musun hangi şarkı olduğunu? Biliyorsun değil mi? Canın Çıksın İnsafsız.
İnsafsız aynen.
Aynen. Bir de Hop de Bakayım vardı. Onu biliyor musun?
Hop de bakayım.
Hop de bakayım.
Biliyorum.
İç kahveni falan bakayım.
İki beni falan bakayım.
Aç, o şarkı zaten değil mi?
Aşktan yana, dertten yana nelerin var tekte bakayım.
E, kahve falı bakıyor musun?
Biliyorum.
Fa- bakabiliyor musun?
Yok bakmıyorum abi.
Bakmıyorsun. Peki bakabiliyor musun istesen yoksa pek aran yok mu?
Bakmıyorum. İstesem bakabiliyorum da biraz rahatsız olduğum için bakmıyorum yani.
Ha çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet ama bana bakmana gerek yok tabii. Ben hani öylesine sordum. Hani belki dedim bakma, belki dedim bakmıyorsundur.
Biliyorum.
Hani bakıyor musun diye sen de belki hayır dersin diye uğraşmıştım ama maalesef hayır demeden hayır dedi. Peki Esrarengiz, e, beş bin takipçim var. İnşallah beş yüz bin olursun, beş milyon olursun. Bir de bakarsın beni geçersin. Ya
Zannetmiyorum da bilmiyorum.
hiç belli olmaz. Bak bir tane videon keşfete düşmüş. Diğerleri de düşebilir. Önemli olan eğlenceli videolara gönülden çekmen tabii ki en önemlisi o. Peki İsmail Y K'nın bir şarkısını sorsam acaba onu bilir misin?
Aynen abi.
Biliyorum, evet biliyorum dersin veya hayır bilmiyorum diyeceksin bak.
Siz söyleyin bakalım, ben ona göre cevap vereyim size.
Allah belanı versin şarkısını